Günaydın.
Günaydın. Şimdi yerlere bir şeyler dökülecek parkeden önce hazırlık.
Normalde arkadaşlar bunun akşamüstü olması gerekiyordu. Ustaların sabahki işleri iptal olmuş.
Evet, usta aradı.
Hakan Usta beni aradı. Alper sabah dökecekler diye.
Koş.
Aynen o da öyle koş diye.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sanırım o asıl dökecekleri maddeden önceki şey. Bu sürülmeden önceki hali temizlenmiş.
Şimdi şöyle anlatayım önce, sen bir daha anlat. Bize bize anlattın ama sana zahmet. Bazılarında böyle P V C döşendikten sonra kenarlarında kalkmalar oluyor. Böyle dalgalanma gibi. Dedik ki hani bu neden olur? Hani sebebi nedir diye onu soralım istedik yani. Bir anlatsın usta, hem de uz- uzmanına soralım.
Şimdi usta sana hemen.
Ya dediğim gibi iki sebepten olabilir. Yerden ısıtma, dediğim gibi kapatılmadan önce beton e, şapla kapatılır ilk önce. Eğer kapatılmadan üzerine direkt şap dökülürse şap geneli su olduğu için akar gider. Ne olur? O boruların izleri kalır. Mesela bazıları yükseklik farkı zanneder ama o aslında boruların izleridir, dalgalarıdır.
Evet.
Veya ikincisi e, bazıları beton şaptan e, şapın yerine şey dökerler. Fayans şap dökerler.
Hmm.
O da onun üzerine normal zand sement eyhalin dediğimiz onu döktüğünde birbirine gıcık giderler. Gıcık gittiği için de alt tabaka kırılmaya başlar veya kalkmaya başlar yerin ısısını da aldığında. Dediğim gibi ya o ikisinden biri ama en, tam emin olmak için de açıp bakmak lazım.
Instagram adresini de sen söyle.
Instagram'ımız Parelvloeren.
Tamam. Ben buraya altı aşağıya bırakacağım ismini de linkini de.
Tamam, biz aşağıya bırakacağız.
Ulaşabilirsiniz ustamıza.
Şimdi hemen bilgiyi öğrendik. Delikli fırça ustamız sağ olsun açıkladı bize. Şapın içindeki havayı almak için. Daha güzel görünüyor.
Küçük küçük baloncuklar oluyor böyle.
Ee, onların kahve gibi düşün. Sütü vurursun ya böyle içindeki balonlar çıksın diye.
Evet.
Aynı o.
Çok eğlenceli ya. Yemin ediyorum çok eğlenceli. Ne yapıyorsun hayatım?
Güzel. Önceki ev sahiplerinin ya şöyle bir soru, sorun yok da soru işareti diyeyim kafamızda. Çok güzel bir yatak beğendik. iki yirmi altı. Burası üç on beş. Ee, kenarlardan kırk beş santim kalıyor bizim hani yataktan kalkıp yürüyüp gitmek için.
Olur mu olmaz mı bunu düşünüyorduk.
Bunu düşünüyoruz olur mu olmaz mı diye.
Şu anda şeyi fark ettik. Bakın duvarda görebiliyor musunuz?
Evet, aynen. Eski ev sahibini şöyle göstereyim, bakın şurası. Çek Uğur'cum.
Evet evet. <laughs>
Şöyle.
Aynen.
Bakın şöyle gidiyor. Ki bunu ölçtük. Onların yatağı da iki yirmi altıymış. Yani onlar yaşamışlar, biz de yaşarız diye düşünüyoruz.
Evet, demek ki oluyormuş. Evet, bu iyi oldu ha görmek.
O sevdiğimiz, o beğendiğimizi alabiliriz.
Evet.
Ondan vazgeçmek zorunda değiliz.
Aynen. Evet, şu an öyle görünüyor.
Öyle görünüyor. Renkleri ertesi gün kontrole geldik. Güzel.
Öğretmen gibi.
Evet. Buna karar verdik. Güzel. Hadi.
Çekti. Heh.
Gördüğünüz gibi benim de elim değiyor.
Hadi iyisin.
Alper sen anca video çekiyorsun.
Yapmadım demezsin.
Gördüğün gibi çok iyi yapmıyorum usta. Müthiş yapıyorum.
<laughs>
Süper.
Süper.
Tamam, daha bunlar etmeden bırak istiyorsan.
Tamam tamam.
<laughs> Yok estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Hadi evde de emeğin oldu. Hadi.
Her yerde var, her yerde. Asıl duvarları yıkmaya gelmek istiyordum. Onu çok kötü kaçırdık ya.
Evet, onu çok hızlı yaptılar, kaçırdık.
Çok kötü kaçırdık. Yani kaşla göz arasında yıktılar her yeri.
Evet abi, beş saatte her şey yıkılmıştı. Neyse artık o da bir dahaki eve.
Heh, evet. Ne yapalım?
Tamam, biz gidebiliriz.
Bence de biz gidebiliriz. Ayak altında da dolaşmayalım.
Hadi olsun. Şimdi arkadaşlar ustalar çalışıyor evde. Yani aşağı yukarı bitti dökmeleri. Onlar da çıkacak birazdan.
Hmm. Kurumayı bekleyeceğiz artık.
Evet, biz yani süreçte zaten anlatıyoruz. Sonunda da toparlayacağız hepsini birden ama biz bütün ustalarla tek tek anlaşmadık. Hakan Usta ile Osman Usta sağ olsunlar, bunların hepsini bizim için yapıyorlar.
Evet.
Hangi saatte ne başlayacak bütün programı söylüyorlar.
Takip ediyorlar, bize haber veriyorlar.
Evet. Yani
Organizasyon ve diğer tüm ustalarla irtibat işleri onlarda.
evet, onlar hallediyor. Yani biz bir tek Hakan Usta ile Osman Usta'yı tanıyoruz.
Onlar hallediyorlar. Aynen.
Onlar bizim için bütün gerekli her şeyi yapıyorlar ve şu <laughs> yani şey böyle Alper eve git şimdi şey var, egalini dökecekler.
Aynen.
Bugünkü olay öyle oldu. Ee, çekersin videoya sen diye.
Bu evet, tesisatçısı, elektrikçisi, parkecisi, banyocusu, işte fayansçısı vesaire vesaire hepsi Le biz birebir tanımıyoruz yani ama Hakan Usta ve Osman Usta'nın çalıştığı insanlar olduğu için hepsine de tabii güvenimiz tam arkadaşlar.
Evet. Evet, yani herhangi bir sorun sıkıntıda da onlar devreye giriyor.
Onlar ilgileniyorlar.
Evet, biz sadece onlarla irtibattayız. E hadi gidelim çalışalım. Hafta içi çalışma saatinde çıktık geldik vallahi.
Evet hadi.
Ama çok zevkli.
Mecbur acil.
Çalıştın ha.
Çalıştım ben, elimdeydi.
Evet.
Hey.
Hadi gidelim. Günaydın. Eve geldim. Yerler kurumuş bu arada. Şimdi yapışkanını sürmüşler. Yapışkanın kurumasını bekliyorlar. O yüzden o taraftan geçemiyorum. Şuradan size göstereyim. Yapışkanlar on dakikaya kurur dedi. Parkeleri döşemeye başladılar. Kolay gelsin.
Eyvallah. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok hızlısınız ya.
Haftada altı gün yap çalışırsan öyle oluyor bir süre sonra.
Elin alışıyor tabii. Nereden kestiğini de biliyorsun.
Aynen. Biz toplamda altı kişiyiz de. Arkadaşlar çalışıyor diğer yerde. Biz de buraya geldik. Onlar da olsaydı şimdiye bitmişti.
İşte Hakan Usta zaten sabah sabah bana bir panik yaptırdı. Dün aradı beni, dedi ki yarın sabah gidecekler döşemeye. dokuz dokuz buçukta başlarlar dedi. Ben de şey düşündüm, dokuz dokuz buçukta başlarlarsa minimum iki üç saat sürer. Sonra sabah beni dokuz çeyrek geç aradı. Diyor ki onlar sabah altı buçukta gitmiş bitirmiş Alper diyor.
<laughs> Korktular.
Bayağı korkuttu beni ya. Açık mı oldu diye şimdi Cansu'yla konuştuk da istediğimizden bir tık açık ama fena değil ya.
Biraz daha koyu istiyoruz.
Yani biraz daha koyu istiyorduk.
He.
Ama olsun.
Yok ya, ya böyle şeyler, süpürgelikler falan geldi mi, eşyalar geldi mi daha da.
Fena değil renk. Aynen. Şimdi çerçeve merçeve her şey siyah boyanacak.
Hı hı.
O zaman daha da düzgün durur. Bir de her gün bu kadar güneşli değil bu ülke biliyorsun.
Doğru doğru.
Evet, ne diyorsunuz? Yerler döşeniyor. Hakan Usta sabah beni trolledi. Bitmiş iş diye. Çekeceğim dedim. O da beni aradı. Çekeceksen dün yarın sabah orada olacaklar diye. Ha, sabah aradı, bitmiş diyor iş. Bak. Heh, burası, şuralar yapışkanlı. Buralar zımparalı şu an. Yapışkanı sürüp üstüne yapıştırıyorlar bunları. Dediğim gibi renk aslında bir tık daha koyusu olabilirdi belki. Bakalım. Ama şu an çok güneş var. Ülkede de üç yüz gün güneş olmadığı için Koyu duracaktır zaten. Ufak bir problemimiz olabilir. Çok emin değilim ama e, sanırım parkeler yetmeyecek. Yani kayıplarıyla beraber aldık aslında. Ama ya ucu ucuna yetecek ya yetmeyecek, bilmiyorum. Şimdi kontrol ediyoruz bir yandan da aldığımız yerde daha fazla var mı ellerinde diye. Yoksa büyük sıkıntı, bakalım ne olacak. Vallahi bilmiyorum yetip yetmeyeceğini şu an. Şu alan var. Alt kattaki tuvalet var. Bir de merdiven altı var. Kaç paket kaldığını bilmiyorum şu an, yetmeyecek gibi duruyor. <laughs> Stresli. Evet, bir paket eksik kaldı. Yani salon bitti aşağı yukarı. Şu kısım bitecek. Buralar bitti. Ama şu kısma yetmeyecek muhtemelen. Sağ olsun usta aradı. Aldığımız yeri. Ellerinde şu an yok. Depoyu kontrol edecekler. Depoda varsa hızlıca buraya getireceğiz. Yoksa siparişi bir hafta sürer dedi. Sağ olsun usta da dedi ki meraklanmayın. Bir hafta sonra gelse gelir, ben onları yerine takarım dedi. Haber bekliyoruz. Bir paket. Bir paketle ıskaladık. Alırken ben demiştim Cansu'ya. Ekstra bir paket daha koyduralım. Yani kayıpları koyduk. Ama her zaman yaparım. Ne olursa olsun bir tane ekstra olsun ekstra. Sağlık olsun. Devam ediyor. Bakın nasıl olmuş. Hakan Usta aradı beni. Ne yapıyorsun dedi. Nasıl oluyor diyor. Nasıl oldu dedi. Vallahi dedim çok güzel oluyor. Öyle yapıyor. E tabii çok güzel olacak. İşin erbabı adamlar yapıyor dedi. Akşamüstü onlar da gelecek. Ay. Bakalım ilerliyor. Heh, planlarda değişiklik. Bir paket eksiğimiz var diye düşünüyoruz. Ama şurada o kalan yarımların yönleri tutuyordu. Onları kullanacaklar. Bir buçuk paket var şu an. Onunla şuranın içine başlıyorlar. Göreceğiz. Bitecek mi bitmeyecek mi bilmiyoruz. Ama deneyeceğiz. Ama ben her türlü zaten o paketi alacağım da. Bakalım ne kadarı bitecek bilmiyorum ben de.
Evet, elin kolun dert görmesin.
Eyvallah.
Çok güzel oldu.
Güle güle oturun. Şahane bir P V C seçmişsin zaten.
Eyvallah.
Çok güzel.
Elin kolun dert görmesin.
Eyvallah.
Vallahi çok uğraştınız. Bütün gündür burada uğraşıyorsunuz bununla. Arkadaşlar şöyle yapayım bakayım görünecek miyim? Evet. Şeyi videoyu bırakacağız zaten alt kısma.
Evet.
Onların linkine. İsterseniz ulaşabilirsiniz. Vallahi çok güzel oldu. Ee, Cansu henüz görmedi. Cansu'yu gidip ofisten alıp getireceğim.
Güzel bir sürpriz olur.
Aynen. Bir iki videosunu gördü ama bitmiş tam halini göndermedim. Tek bir paket sıkıntımız vardı merdiven altına. Sağ olsunlar onu da hallettiler.
Onu da kesme paylarıyla.
Aynen. Yani tam uydu orası.
Aynen, aynen.
Yani böyle normalde bunlar her parkeyi kullanamıyorsunuz. Birbirine çift olarak uyumlu gelmesi gerekiyor ki şeyleri, desenleri uysun diye. Sağ olsunlar hallettiler hepsini. Çok güzel oldu bence.
Daha arttırdık bile yani.
Vallahi yetmeyecek diyorduk da bir yarım paket de arttı.
Üzerine
Çok ucu ucuna almışız.
dediğim gibi her şey yerli yerine oturdu mu yer daha güzel gözüküyor.
Olacak. Aynen. Biz şuralara diyorsunuz ki gösteremiyorum. Heh, şuralara süpürgelikler siyah gelecek muhtemelen. Bunlar siyah falan olunca daha güzel duracak. Oh, yorulduk. Çok iş yapmışım gibi ben de yoruldum diyeyim kendime. Çalışıyordum ama arada arabaya gidip bilgisayar açıp toplantılara katılıp sonra buraya gelip videoları çekip bakıyordum. Ama bitti. Güzel oldu. Paketin siparişini vereceğim ki garajda dursun, o ne olur ne olmaz.
Yerden ayarını düşürdüm.
Tamam.
İki gün boyunca bir ayarı ellemeyin ki alttaki tutkal iyice bir kendine gelsin, yapışsın.
Tamam, yapışsın.
Sıcağı.
Duydunuz. İki gün yerden ısıtmayı değiştirmiyoruz.
Aynen. Aynen. Ben on sekize mi aldım? Evet, on sekiz. Şimdi açarsan alttaki tutkal daha tam kurumadığı için yumuşar, yumuşak, yumuşarsa da çıkma ihtimali var.
Tamam. Yumuşak, tamam. Kayar. Tamam.
İki gün iyice bir kendine gelsin. Üzerinde yürüyebilirsin, sıkıntı yok, eşya taşıyabilirsin.
Tamam. Bugün Perşembe.
Hiçbir sıkıntı yok. Sadece.
Yarın bir şey yok. Zaten cumartesi falan gelecek diğer ustalar.
Aynen. Aynen. Ya dediğim gibi ya bu on sekiz derece çok yeterince bir sıcaklık.
Tamam.
Hani taşınana kadar gerek yoksa hiç açmayın ama ısrarla.
Tamam. Ee, bir tek muhtemelen boyadan sonra falan açarlar kurusun diye.
Aynen. Ama iki gün çok önemli.
Tamam. İki gün hiçbir şey yapmıyoruz. Duydunuz arkadaşlar, iki gün hiçbir şey yapmıyoruz.
Aha, laminat sağda diyor gel.
Bakın kim geldi. Şu an kameranın arkasında kendisi. Çok yoruldum bugün ya. Harbiden çok yoruldum.
Evet, o evde ben işte yorulduk bugün. Hornbach'a geldik.
Süpürgelik.
Süpürgelik aldık bir tane denemek için.
Karar veremiyoruz arkadaşlar.
Ha, evet.
Beyaz mı siyah mı?
Hakan Usta görse gülmekten ölür yani şu hareketi.
Görecek videoyu.
Gülmekten ölecek.
Ya cumartesi mesela gülmekten ölecek bunu görünce.
<laughs> Çünkü biz çok aşırı kararsızız her şeyde. Biz bu aldık süpürgelikleri ama astarlı ve boyasız aldık. İşte siyah olsun dedik. Üç gün sonra diyoruz ki yok beyaz olsun, yok siyah olsun. Siyah mı beyaz mı karar veremedik. En sonunda bir tane siyah aldık.
Şimdi astar, astarlı olan beyaz aslında, hani geçici olarak beyaz üstü.
Hı.
Onun yanına bir tane de siyah alalım da var hangisi düzgün olur.
Şimdi şöyle deneyeceğiz ve karar vereceğiz.
Abi çok, <laughs> çok yoruldum. Saat dokuza geliyor ve bitmiyor.
Kasa solda, solda.
Ya. Vallahi çok yoruldum.
Evet, artık denemeyi siz bir sonraki videoda görürsünüz herhalde.
Muhtemelen çünkü şey de karıştı arkadaşlar, yani sürekli video çektiğimiz için hangi videonun neresindeyiz?
Ka- ne kaçıncı video ne oldu karıştı. Ee, biz kapatalım.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Evet arkadaşlar.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Süpürgeliklerle.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Bay bay.